Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşim. Hiç fark ettin mi? Gün boyu zihnin hiç susmuyor. Düşünceler bir nehir gibi akıyor. Kimi zaman geçmişin pişmanlıklarını, kimi zaman geleceğin korkularını taşıyor. Geceleri yastığa başını koyduğunda bile susmayan bir ses var içinde. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa diye fısıldayan, seni uyutmayan, kalbini yoran. Ama dur. Hiç düşündün mü? O susmayan sesin ardında aslında Allah'ın sana fısıldadığı bir işaret olabilir mi? Belki de zihninin gürültüsü, kalbinin sustuğu için bu kadar baskın çıkıyor. Hazreti Ali der ki, çok konuşan çok hata eder. Sessizlik, hikmetin anahtarıdır. İşte bugün bu videoda sessizliğin ardındaki o ilahi hakikati birlikte aralayacağız. Kardeşim, belki sen de yıllardır dua ediyorsun ama iç sesinin gürültüsünden kalbinin fısıltısını duyamıyorsun. Belki hayatının cevabı çoktan sana verilmiş ama sen o cevabı zihninin gürültüsünden seçemiyorsun. Peki ya sessizlikte Allah'ın sesi varsa? Peki ya senin en çok kaçtığın şey aslında seni ona en çok yaklaştıran kapıysa? Şimdi senden sadece bir şey istiyorum. Bu anı, bu sesi gerçekten kalbinle dinle. Çünkü belki de bu birkaç dakika zihninin susup kalbinin konuşmaya başladığı an olacak. Ve işte o an hakikati duymaya başlayacaksın. Zihnin hiç susmadığında aslında ne oluyor biliyor musun? Düşünceler bir zincir gibi birbirine bağlanıyor. Birini söndürmeye çalışırken diğeri parlıyor. Birini susturuyorsun, bir başkası konuşmaya başlıyor. İnsan bazen bunu ben çok düşünüyorum diye yorumluyor. Ama aslında olan şey, nefsin hiç durmadan kendi varlığını sana hatırlatmasıdır. Nefis sustuğunda kalp konuşur, kalp konuştuğunda hakikat açığa çıkar. İşte Hazreti Ali bu yüzden sessizlik hikmetin anahtarıdır demiştir. Çünkü sessiz kalmayan akıl kalbi bastırır. Kardeşim, düşüncelerin hiç durmadan akarken aslında senin iradeni de şekillendiriyor. Bir bakıyorsun, hiç yapmak istemediğin bir davranışı yapmışsın. Bir bakıyorsun, ağzından hiç çıkmaması gereken bir söz çıkmış. İşte bu yüzden zihni susturmak aslında dilini, kalbini ve amellerini korumak demektir. Zihnini susturamayan insan, kalbinin sesini duyamaz. Kalbin sesini duymayan insan da Allah'ın fısıldadığı hakikati işitemez. Belki fark ettin, en çok hata ettiğin, en çok pişman olduğun anlar, hep zihninin yüksek sesle konuştuğu anlardır.
Öfkelendiğinde, kaygılandığında, geleceğe dair korkular zihnini kapladığında. Ama peki hiç düşündün mü, aynı sen geceleri secdeye vardığında, sessizlikte dua ederken nasıl bir huzur duyuyorsun? İşte o huzur, zihnin değil, kalbin sesidir. Hazreti Ali'nin bir sözü vardır. Kalbin sessizliği, dilin çok konuşmasından daha değerlidir. Bu söz bize şunu gösteriyor. Sessizlik sadece dışarıya susmak değil, içerideki gürültüyü de susturmaktır. Çünkü bazen insan dışarıya hiç konuşmaz ama zihni yüzlerce kelimeyle bağırır. Asıl sessizlik o iç gürültünün sustuğu yerdir. Kardeşim, zihnin hiç susmadığında Allah'ın mesajını işitemezsin. Çünkü Allah'ın sana seslenişi bağırarak olmaz. O, kalbinin derinliklerine bir fısıltı bırakır. Ve sen bu fısıltıyı duymak için zihninin gürültüsünü azaltmak zorundasın. İşte bu noktada sessizlik bir ibadet olur. Sessizlik bir teslimiyet olur. Sessizlik seni kalbine döndüren bir köprü olur. Düşün, İnsan kalabalıkta bile yalnız hissediyor. Ama yalnızlığında Allah'a açıldığı an, işte o an yalnızlık ünsiyete dönüşüyor. Yalnızlığın içi nurla doluyor. Ve zihnin sustuğunda kalbin Rabbine doğru bir kapı aralıyor. Belki de yıllardır aradığın huzur zihnini susturmakta. Çünkü kalbinin huzuru dışarıdaki seslerin azalmasıyla değil, içindeki seslerin susmasıyla başlar. Hazreti Ali'nin şu sözü çok derindir. Söz gümüşse sükût altındır. Çünkü söz seni başkalarına bağlar. Ama sükût seni Allah'a bağlar. Bu yüzden zihnini susturmayı öğrenmek aslında Allah'a bağlanmayı öğrenmektir. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Belki de yıllardır dua ediyorsun, ibadet ediyorsun ama hala içindeki huzuru bulamıyorsun. Bunun nedeni kalbin değil, zihnin olabilir. Çünkü sen dua ederken bile zihnin bir şeyler söylüyor. Acaba kabul olacak mı? Acaba bu istediğim bana verilecek mi? Diye soruyor. Ama kalbin, Ya Rab sen bilirsin dediğinde, işte o anda teslimiyet başlıyor. Ve o teslimiyet seni hakikate taşıyor.
O halde kardeşim, zihnini susturmayı öğren. Çünkü Allah'ın sana söylemek istediği şeyler zihnin gürültüsünün ardında saklı ve o mesajı duyduğunda hayatının bambaşka bir yön aldığını göreceksin. Kardeşim, zihnin hiç susmadığında sana en büyük zararı aslında fark ettirmeden verir. Çünkü o gürültü seni kendi kalbinden uzaklaştırır. İnsan dışarıdaki kalabalıktan değil, içindeki kalabalıktan yorulur. Gün boyu düşünceler arasında savrulurken aslında hayatının en kıymetli anlarını kaçırıyorsun. Oysa Hazreti Ali şöyle der: kalbiyle düşünmeyen, sadece zihniyle düşünen hakikati göremez. Düşünsene, bazen sabah kalktığında bile zihnin çalışmaya başlamış oluyor. Gün daha başlamadan geçmişteki pişmanlıklar ve gelecekteki kaygılar kafanı dolduruyor. Ama o anın içinde kalamıyorsun, çocuğunun tebessümünü fark edemiyorsun, eşinin sana söylediği basit bir sözü duyamıyorsun. Çünkü zihnin sürekli ya dünle ya da yarınla meşgul. İşte asıl huzur kaynağı, zihnini dün ve yarından alıp bugüne getirebilmekte saklıdır. Hazreti Ali buyurur, kalbin Allah'la meşgulse zihnin susar. Bu çok derin bir sırdır. Çünkü Allah'ı anmak sadece dilin zikriyle olmaz. Kalbin zikri, zihni susturmanın en etkili yoludur. Sen kalbine Allah'ın adını yazdığında, zihninin anlamsız sözleri yavaş yavaş kaybolur. Ve o sessizlikte kalbine bir nur iner. Kardeşim unutma, sessizlik sadece bir yokluk değil, büyük bir varlıktır. Sessizlikte Allah'ın sesi duyulur. Sessizlikte hakikat sana fısıldar. Sen zihnini susturabildiğinde aslında Allah'ın sana anlatmak istediğini işitmeye başlarsın. Çünkü O, insanın kalbine sessizlikle konuşur. Gürültüde değil, sükunetin derinliğinde. Bazen kendine soruyorsun, ben neden bu kadar yorgunum? Neden huzuru bulamıyorum? Bunun cevabı zihnindedir. Çünkü zihnin sana ait olmayan yükleri sürekli taşıyor. İnsanların söyledikleri, geçmişin pişmanlıkları, geleceğin korkuları. Halbuki Hazreti Ali'nin dediği gibi, düşüncelerini azalt, kalbin huzur bulsun. Demek ki asıl mesele daha çok şey bilmek değil, daha az şeyle meşgul olmaktır. Kardeşim, şunu bil. Sessizlik bir kaçış değildir. Sessizlik bir dönüş yoludur. Çünkü sen sustuğunda kalbin Rabbine döner ve o dönüş seni özgürleştirir. Belki de sen hayatın boyunca hep özgürlüğü dışarıda aradın. Ama gerçek özgürlük zihnini susturup kalbinle Allah'a bağlanmaktır.
Hazreti Ali'nin şu hikmetli sözüyle düşün. Söz kalbin aynasıdır, sessizlik ise Allah'ın aynasıdır. Eğer sen kalbin aynasını berraklaştırmak istiyorsan, zihnini susturmayı öğrenmek zorundasın. Çünkü zihnin kirli olduğunda kalbin ışığını göremezsin. Ama sessizlikle birlikte kalbin Allah'ın nurunu yansıtmaya başlar. Belki de şimdi kendine şunu soruyorsun. Ben zihnimi nasıl susturacağım? Cevap aslında çok basittir ama uygulamak sabır ister. Sessiz kalmayı öğren, gereksiz tartışmalara girme, düşüncelerini kalbine yükleme ve en önemlisi Allah'ı zikret. Çünkü zikir zihnin gürültüsünü azaltır. Kalbini Allah'a yönlendirdiğinde düşünceler birer birer dağılır. Ve işte o an kardeşim, hayatında bir devrim olur. Çünkü artık dışarıdaki sesler seni korkutmaz, zihnindeki gürültü seni yormaz. Sen kalbinle Allah'a bağlandığında, hayatındaki her şey daha berrak, daha anlamlı hale gelir. Ve zihnin sustuğunda, Allah'ın sesi kalbinde yankılanmaya başlar. Kardeşim, hayatın boyunca sana en çok zarar veren şey, dışarıdaki insanlar ya da olaylar değil. Kendi zihninin hiç bitmeyen gürültüsü oldu. Ama sen bugün bir hakikati fark ettin, o da şudur. Sessizlik boşluk değil, Allah'ın sesinin yankılandığı bir derinliktir. Hazreti Ali'nin hikmetli sözünü hatırla. Söz kalbin aynasıdır, sessizlik ise Allah'ın aynasıdır. İşte bu aynada Rabbimizin ışığı görünür. Şunu bil, Allah senin kalbinde konuşmak ister. Ama zihnin çok gürültü çıkarırsa o sesi duyamazsın. Bugün öğrendiklerinle zihnini susturmayı, kalbine dönmeyi ve o sessizliği bir ibadet gibi yaşamayı öğreniyorsun. Bu kolay değil ama imkansız da değil. Çünkü senin kalbin Rabbine aittir. Kardeşim, kapanışta sana şunu söylemek istiyorum. Belki hayatında çok kırıldın, çok yoruldun, çok konuştun ama artık susmayı dene. Sus ki kalbin Allah'ı duysun. Sus ki içindeki fırtınalar dinerken Rabbimizin rahmeti kalbine insin. Çünkü sessizlikte, sabırda ve tevekkülde Allah'ın sana özel bir lütfu gizlidir. Ve unutma, ne kadar yorulursan yorul, Allah seni hep duyuyor. Ne kadar konuşmazsan konuşma, Allah kalbinin içinden geçenleri biliyor. O halde sözlerine değil, niyetine sahip çık.
Çünkü dua, teslimiyetle birleştiğinde gerçek olur. Ve sen artık biliyorsun, dua kaderi değiştirmez ama kaderin kalbindeki yankısını açığa çıkarır. Kardeşim, bu videodan ayrılırken bir karar ver. Bundan sonra daha çok dinleyeceksin, daha az konuşacaksın, daha çok susacaksın ama kalbinle daha çok işiteceksin. Çünkü hakikate giden yol, kelimelerden değil sessizlikten geçer.